Evet, iyi geceler. Cuma akşamı Bilgin abinin meşhur dükkanında bir aradayız. Bilgin abi, programları üst üste çekmeye başladık. Tempomuz artıyor. Dikkatini çekti mi?
<laughs> Zaten çekmemiz lazım. Yani bu video işine çok sağlam ben gireceğim yani. Bunlar ısınma turu.
Antrenman bunlar.
Evet, yani bu haber ve güncellik üzerine çok ciddi gireceğim video işine. Çünkü ya bu dünyaya pizzacı olmak için gelmedim. <laughs> Makarnacı olmak için gelmedim yani.
Ama güzel yapılıyor.
Zincir açma niyetim de yok benim yani. Her, hani bir tane Dubai'de, bir tane Atina'da, ne bileyim.
Şöyle hareketlerle falan yapabilirdim mi?
Hayır, öyle bir niyetim yok hakikaten yani. Biz evet doğru en iyi, yani İstanbul'daki en iyi pizzalardan birini yapıyoruz. O başka bir konu yani ama o işte benim şeye dayanıyor. Yani iyi bir şefimiz var. Organizasyonu iyi yaptık. Yemekten anlamam ama şeyi bilirim. Trattoria'nın ne olduğunu bilirim yani. Yani Trattoria'daki yemek yapmasını bilmem, yapılan yemekleri. Bir İtalyan mutfağında. Ama çok yediğim için, orada da uzun yıllar kaldığım için, 20 küsür sene kaldık yani, daha fazla. Ama trattoria nedir onu bilirim yani. Lokanta yani nedir?
Hı hı.
Lokanta budur işte yani. Bizim açtığımızdır yani. Aile işletmeleri olur.
Hı hı.
Burada aile yok, tek ben varım.
Ama bu ara Bilgin abi çok daldın sen bu pizza işine. Yani
Tekrar işte ona gelecektim. Yani ben en çok pizza satalım, tamam satalım, para kazanalım tabii yani. Çünkü bu devirde hem dükkan yürütmek zor, ayakta kalmak zor. Para kazanmayı vazgeçtik. Batmamak bile büyük başarı yani. Bugün Türkiye'de batmayan her esnaf bir başarı hikayesi yazıyor yani. Mesela IMF incelese beni kesin bana bir ödül verir yani.
Aa,
Ben sana söyleyeyim.
ya altın madalya hak etti.
Yani IMF benim bu 2015 Alaçatı'dan bugüne kadar olan kısmı bir heyet incelese, yani yarattığım mucize şeyle eşdeğer. O Einstein'ın izafiyet o teoriyle eşdeğer yani. Tamam, hakikaten mucize yaratıyoruz yani. Ama amacım benim de çok en iyi pizzacı olmak veya çok pizza dükkanı açmak, çok para kazanmak falan değil. Ben bu pizzayı rahatlayayım diye açtım yani. Hürriyet'ten kovulduğumda işte şurada geçen gün 3 cümlede anlattık. Hürriyet'ten ayrıldığımda yani daha doğrusu önümü gördüm yani. Belliydi ne olacağı yani. Hani <laughs> bir insanın gerizekalı olması lazım önünü görmemesi için. O şey yazıları patlamıştı. Cemaat yazıları.
Hı hı. O dönem. Üst üste yazdı.
O dönem cemaat yazıları, işte din iman yazıları, Demirören filan o yazılar, Başakşehir, o 2002'deki Dünya Kupası'nda takımın imanlı imansız diye ikiye bölünmesi, yani bu takımın bölmeleri bir grubun.
İşte tut.
Ama Allah'ın golü imanlı değil imansız attırması. Yani imansız atmıştı biliyorsun. Senegal'de kader şey golünü ya, altın golü yani.
Uzatmalar.
O büyük bir mesajdı esasında yani. Demişti ki Allah dedi ki yani beni bu işlere karıştırmayın dedi. Yani bu futbola beni karıştırmayın. Ama biz karıştırdık orada da. İmanlılar, imansızlar, imam geldi kampa 2002 Dünya Kupası. Sonunda bir baktık altın golü imansız attı. Onu da İ nokta mansız diye yazıyordu hep biliyorsun gazeteler. Ben de öyle yazdım zaten. Altın golü imanlı atmadı, imansız attı diye yazmışlar. Oralardan başlamıştık. Belediyeler, işte bu ülkenin futbol yapısı, AKP'nin kendi futbolunu kurması filan iyi gidiyordu o yazılar. Çok da iyi gidiyordu yani. Dijikatar yazıları, Digiturk'ün satılması, matılması. Orada arka arkaya Enis Bey'in döneminde, Enis Berberoğlu döneminde hakikaten yazılabilecek her yazıyı yazdık.
Peki abi bu...
Sonra ayrıldık. Ayrılınca önümü gördüm yani. Kör değilim yani.
Evet yani gördün de abi
Dedim ki yani kardeşim bak bu piyasada para kazanamazsın. 2 yıl vardım. Ya para kazanmamak için yazacaksın, iyi yazı yazacaksın. Ya da para kazanmak için yavşayacaksın, yanaşacaksın yani. Bu kadar basit yani. Yani hayır, ben Kadıköy çocuğuyum abi.
sen yazdın ve
Bende cilve de vardır yani. Yanlış anlama. Ben yanaşırsam, yavşarsam iyi de yaparım bu işi yani. Cilveliyiz de biz yani. <laughs> Yani hani bir iktidardan birine yanaştığımız zaman bırakmazlar bizi yani. Ulan bu iyi hakikaten derler yani. Ama o yola gitmedik. Çünkü bizim ruhumuz kaldırmıyor böyle işleri. İki yol vardı. Çok basit. Bir, para kazanayım diye yazacaktım. YouTube'lara çıkayım, futbol programlarına çıkayım ama orada başka bir tarza giriyorsun bu sefer. İstemiyordum öyle program yapmak yani.
sana da o çok teklif yani.
Bir de para kazanmamak için risk alıp yazı yazmak vardı ama o zaman da yani mesela son 8 senelik Cumhuriyet döneminde, gazetesi döneminde sadece para kazanmadım. Geri kalan her şeyi kazandım zaten. Bir sorun yok.
Peki abi bu ara niye yazı yok? Mesela en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Yani mesela işte beni de tanıyanlar var. Hani hep şunu soruyorlar. Ya Bilgin abiye sorar mısın?
Abi şimdi ben şöyle yani şöyle söyleyeyim.
Niye bu ara yazı yazmıyor?
Benim Cumhuriyet'te problem benimle Cumhuriyet'im, benim Cumhuriyet'te problemim olmaz.
Cumhuriyet'te problemi var.
Onların benimle olduğunu bilmiyorum yani. Çünkü çok sık ekip değişiyor orada. Bir ekibin vardır, bir ekibin yoktur bilmiyorum. Benim Cumhuriyet'te problemim olmaz. Şöyle olmaz. Cumhuriyet'le ben ikinci bir yaşam kurdum kendime. Yani bir seçim yaptım. Dedim ki burada yazayım, para için yazmayayım. Ama istediğim her yazıyı yazayım. Zaten her şeyi kazandım Cumhuriyet'te yani. Türkiye'deki çok az yazarın kazandığı, yani her türlü şeyi kazanıyorsun. Bir tek para kazanmadık. Para bir yerden şimdi şuradan çıkarız, biri cüzdan düşürür, para bulursun yerde. Piyango alırsın. Yani bizde piyangodan da para çıkmıyor. <laughs> Hani bizde piyango alınca da vermiyorlar parayı yani. Bir şey olur yani, para kazanırsın, yolda bulursun. Başka bir şey olur ama bizim medyada benim kazandığım çok farklı şeyler kazandım yani. Bunu ben biliyorum. Sen daha çok biliyorsun.
Gördüm evet. Yaşadım.
Böyle bir yola gittim. Seçimi kendim yaptım yani. Ben dedim Cumhuriyet'te yazayım. En azından para pul kovalamayalım.
Ama bu ara yazı da yok.
Yok çünkü benim Cumhuriyet'te bir sorunum olmaz yani. Emre hocaların, Orhan abilerin, Orhan Bursalı'nın, Emre Kongar'ın, sevgili Mine Kırıkkanat'ın, Ali Sirmen'in, Barış'ların, şimdi Murat geldi yine, Ağırel geldi filan. Yani öyle bir gazetenin içinde benim o gazeteye bir tavır almam mümkün değil. Ben Cumhuriyet, hakikaten çok bağlı bir insanım Cumhuriyet Gazetesi'ne ama onun içinden bana tavır almış olabilirler yani. Ben de bu saatten sonra tavır yemek istemiyorum açıkçası yani. Ara verdim de demeyeyim yani. Hani açıkçası büyük de bir talep görmüyorum yani. Hani öyle bir laf olsun diye söyleniyor ama aç söyle abi istiyorsan Cumhuriyet Gazetesi sen bana de ki ya Bilgin bize haftada 2 gün yazı yazdı.
Yazı için. Hı hı.
Bu kadar basit yani bu. Açıkçası yok yani.
Alt tarafı bir telefon kadar yakın.
Açıkçası bunu da hak ediyoruz yani. Onu demek istiyorum. Yani bu şey değil ki der, hani ben yazayım mı?
Bence de.
Öyle artık <laughs> yaz tabii yani.
<laughs> Abi hazırda peki bir şey sorayım. Hazırda var mı yazı?
Nasıl hazırlamam? Abi olmaz mı yazı?
Hazırda yazı var mı?
Kitap çıkıyor yakında ya.
Ne zaman?
Top Tarikatı ya. Bir aya kadar çıkar yani.
Adı ne?
Top Tarikatı.
Top Tarikatı.
Tabii.
Top kim?
Futbol topu. Ya, yanlış bir şey düşünme yani.
Futbol topu. Ne zaman çıkıyor?
Ya kitap bitti. Sadece dizgilerini yapıyoruz. Bir editör ve
Ne zamana peki olur abi? Hakikaten.
ya bir ay içinde teslim ederiz yayın gibi geliyor yani. Yani abi şu bizim çorba kaynasın diye açtığımız dükkan hakikaten çok zamanımızı aldı ve bizi öyle bir boyuta getirdi ki. Önce eğlence diye başlamıştık. Pandemisi falan, bu <laughs> şimdi ekonomik zamlar mamlar derken yani dükkanın altında kalma durumu da olabilirdi.
Her şey uçtu.
Dükkanın altında ama maşallah atlattık çünkü şunu biliyorum ben medyada, şunu görüyorum abi yani.
Ama maşallah abi.
Ben dükkandan para kazanmazsam medyada yok olmayacağım yani. Bunlar su bile vermeyecekler yani.
Artık herhalde bundan sonra da bir
Yani abi kıçı kırık video YouTube kanalları bile yani futbol YouTube kanalları bile şart koşuyorlar ya. İnsan o ağırına gidiyor yani. Beni de kurma.
abi
Yani hakikaten kıçı kırık YouTube kanalları diyorum. Çok net söylüyorum. Bunlar bile şart koşuyor. Şu 4 konuya girme, şu 5 konuya. Ya sen kimsin ya? Yani YouTube'da ya.
bir de YouTube'da. Abi sen onu bırak Twitter'da.
2 tane sponsor çıkıyor çünkü ortaya. Programa para koyuyor. Sponsor diyor ki Bilgin Bey söyleyin şu 3 konuya girmesin. Abi 3 konuya girmezsen beni neye çağırıyorsun zaten? Sen gel ben sana sokaktan geçen ilk adam alayım. Sizin kadar konuşur zaten yani. Ne olacak yani?
Abi onu bırak Twitter.
<laughs> YouTube'da.
Abi onu bırak Twitter'da Space odalarında bile yasak var.
Evet. Aynen öyle. Sonuçta yani dükkan altında kalabilirdim. Bir kere ciddi bir müşterimiz var. İyi de bir mutfağımız var ve bu dükkanın yaşamasını istiyorduk. Şimdi yaşatıyoruz şu anda.
Valla maşallah.
Oturdu dükkan yani. En azından hayır şöyle batmıyorduk.
Yok yok ben.
Batmaz bu dükkan.
Bu arada bir eleştiri var abi.
Söyle.
Yani bu programda işte dükkanla ilgili çok güzel şeyler söylüyorsunuz falan ama işte nerede, nasıl reklamını az yapıyorsunuz diyorlar.
Evet. Abi dükkan şeyde, dükkan Kızıltoprak'ta Rüştiye Sokak. Yani söyleyelim doğru.
Hani hep ben görüyorum, yorumlarda da görüyorum. Hani abi kendi markamızı reklamını yapmıyoruz yani.
Rüştiye Sokak'ta, Kızıltoprak'ta. Ya önemli değil. Ya bulan buluyor zaten. Yani Google'da iyi bir sisteme girdik.
Her yerden tepeden çıkıyoruz yani. Sağ olsun öyle bir sisteme girdik. Kızıltoprak'ta yerimiz. Kalamış Kızıltoprak. Kalamış'tan da çıkabiliyorsun. Kızıltoprak'tan da inebiliyorsun. Rüştiye Sokak dersek herkes anlar zaten.
Valla yeri çok iyi. Bu arada ben biraz önceki konuya döneceğim.
Hangi konu yani?
Ay çıkartacağın kitabı.
Yani benim Cumhuriyet'le bir sorunum olmaz.
Tamam abi.
Şöyle olmaz. Orada tekrar söyleyeyim. Emre Hoca gibi, Orhan Bursalı gibi, Ali Sirmen gibi, Mine gibi bir canımız. Bu insanların arasında Barışlar, Murat Ağırel'ler falan. Bu insanların arasında olduktan sonra yani bir sorun çıkarmam ben yani. Ama artık şeyden sıkıldım ben. Yani bilmiyorum, belki de onlar da istemeyebilir yazı yazmamı yani. Ben öbür hafta bir yazı yollayacağım. Girer mi girmez mi? Bakacağız yani. Yani o kadar önemli bir konu değil. Yazacak bir yer.
Bence önemli abi. Senin yazman.
Ben gazetede benim tavrım olmaz abi. Tekrar söyleyeyim.
Abi senin tavrın yok da ama senin yazman lazım.
Ya aynı cümleyi tekrar etme bana burada ilan aç.
Yok tamam.
Yani Cumhuriyet Gazetesi'nde benim bir şey, benim olmaz onlara karşı bir şey.
Yok abi öyle bir şeyim yok. Ben sadece merak ettim neden yazı yok diye. Ben şeye geleceğim. Gelebilir miyim?
Ya şunu bağlayayım o zaman.
Peki abi.
Öyle bir tavır alma lüksümüz yok. Ülkedeki medyanın halini biliyoruz. Cumhuriyet benim için bir vaha oldu yani. Eğer o gazetede başlamasaydım yazmaya bu yazıların çoğunu yazamazdım zaten yani. Yani eşdeğer gazetelerde de yazamazdık. Yanlış anlama. Hani bizde ayırıyorlar ya muhalif medya, muhalif gazeteler filan.
Hı hı.
Akla gelen diğer muhalif gazetelerde de yazdırmazlardı bu yazıları yani. O da bir program konusu olur çünkü yani.
Doğru.
Çünkü futbol şeyden besleniyor abi. İddia, toto. Yani devletin futbol yapısı var ya.
Tabii.
O yapı para veriyor abi gazetelere, şeylere. Yani sonuçta seni yazdıran gazete veya konuşturan televizyon bir risk alıyor. İddianın reklamı gelmeyebilir. İddiadan para gelmeyebilir. Toto'dan gelmeyebilir. Başka yapılardan gelmeyebilir. O zaman da bu adamı almayalım diyorlar yani. Çünkü seyahatler oluyor, birileri, müdürleri götürüyorlar. İşte o seyahatleri filan biliyorsun. Turizm şirketi gibi çalışıyor sistem.
Tabii canım.
Hadi gel seni oradaki maça götürelim.
100 kişi gidiyor.
Gel seni bu
Onlar da tatil niyetine.
Katar'da görmedim kimler vardı tribünlerde. Evet.
Herkes vardı abi alakasız.
Sonuçta oraya gittiğin zaman senin bağlı olduğun birime diyorlar ki bak şunu söyle de bunları yazmasın filan. Gel biz seni bir Londra'ya götürelim maça işte.
Onlar da yazmıyor.
Filan falan.
Konuşmuyor.
Bunlardan da midem bulandı. Yani sonuçta benim yazılarım hazır. Yani başladığımız zaman vereceğiz arka arkaya.
Süper. Bir şeyi soracağım. Yani top tarikatı dedin ya.
Dükkan o yüzden çok ilgi gösterdim. Çünkü dükkanın altında kalsaydım ben medyada da ayakta kalmam zorlaşacaktı. Şimdi daha güçlü hissediyorsun kendini. Dükkan en azından kendini döndürüyor. Çünkü abi ben bu saatten sonra istediğim yazıyı yazmak istiyorum yani çok net. Yani bu böyle bir hakkım da var benim yani. Yani bu hele bu seçimlerden sonra mesela medya şekilleniyor hemen. Yani görüyorum mesela siyasi yazarların nasıl döndüğünü bir anda yani.
Yılan gibi.
Tabii tabii mesela bir gün önce
Süzülüyorlar.
mesela Kemal Bey'in anlatanlar bir gün sonra Kemal Bey'e girmeye başladılar. Bir gün sonra. Ha, hep tavrın olur da Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı. Hiç kimse bir şey demez ama ya bir gün önce başka bir şey.
Önce bir baktılar. Olur mu dediler.
Evet evet. Sonuçta ben Kaç senedir? 8 senedir. Tek lira almadım. 1 lira almamışım. Tek kuruş almamışım. Ama yavşamamışım. Hiç yanaşmamışım. Benim gönlüm rahat abi. Onu demek istiyorum. Tekrar başlayacağım yani yazmaya. Onu demek istiyorum.
Tamam.
Başka da bir şey yok.
Tamam. Soruma geçebilir miyim?
Geç abi.
Teşekkür ederim. Bu dedin ya hani kitap çıkacak edecek. Hani top tarikatı. Hani top tarikatı, futbol falan demişken bir şey merak ediyorum. Bu hani ülkenin futbolu vesaire bu son durumun nasıl bakıyorsun abi? Yine böyle 8+3'e girdiler. Yine bir yerli savunması takıldı. Bazı görüntüler de var. Geçen haftadan böyle futbolu...
Ya şimdi Rıdvan Dilmen'i kastediyorsan bak açık konuş yani.
Evet.
Dolanma yani.
<laughs> Abi ben <laughs>
Hayır, lafı dolandırma. Rıdvan Dilmen'le ilgili bir şey söylemek istemiyorum çünkü ben onunla ilgili yazacaklarımı zamanında yazdım zaten yani, tamam mı?
Hayır, bir görüntü vardı da.
Hayır, şimdi Rıdvan'ın daha böyle biraz irtifa kaybettiği dönemler, tamam mı? Bu dönemde yazmak yakışmaz yani, onu demek istiyorum. Ben Rıdvan'ın en güçlü olduğu anda fikrimi yazmıştım. Hem Rıdvan'ın hem Rıdvan'ın patronlarının en güçlü olduğu andı. Medya patronlarının. Hem Ankara'nın çok güçlü olduğu anda. Ben o zamanlar yazdım yazacaklarımı. Rıdvan, hayır, şimdi şu anda yani bir tavır gören bir Rıdvan var.
Şimdi yazmanın bir manası.
O taraftan da tavır gören bir Rıdvan var.
Zamanında herkes alkışlarken ben yazıyordum diyorsun.
Tamam. O zaman da şimdi Rıdvan için bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü insan üzülüyor durumunda Rıdvan'ın ama onunla ilgili yazdığım bir sürü yazı var. Hepsi şeyde duruyor. Google'da duruyor. Onun için yeni bir şey söylemek istemiyorum yani Rıdvan Dilmen'le ilgili.
Peki federasyonun durumu nedir abi?
Abi federasyon benim gördüğüm Türkiye'deki en komik, yani <laughs> hakikaten ben hayatımda bu kadar komik bir kurum görmedim ya. Yani ya bunlar Türkiye'de yaşamıyorlar, başka bir ülkede yaşıyorlar. Ya hiç farkında değiller hakikaten ne olduğunu. Ya bir amaçları var onların yani başka bir iş yapıyorlar, federasyon adı altında çalışıyorlar. Çünkü geçen gün şey demeç veriyor, herhalde aynı sistem devam edecek diyor. Hangi sistem diyor soruyorlar. 8+3 diyor mesela, tamam mı? Abi 3 ne?
3 yerli.
3 yerli. Ya o niye? Nedir o yerli? Ben onu anlamıyorum. Böyle yerli söylerken de böyle bir gururla söylüyor. Kesmeyeceğiz Türk oyuncuların önünü diyor filan. Ya ülkenin Cumhurbaşkanı'nı ülkenin Cumhurbaşkanı'nı Suriyeliler tayin ediyor ya.
<laughs> Yabancılar seçiyor.
Yani yabancı mabancı diyorsun. Evet hani o oyların şeyini de seçiliyor.
Keşke seçimde olsaydı 8+3.
Efendim? Hayır, ülke öyle seçiliyor. Ülkede 8-9 milyon kaçak, resmi vatandaş olan toplam bir 8-9 milyonluk bir yabancı grubu var.
İllegal.
Orta Doğulu ağırlıklı bir şey grubu var. Adına işte mülteci, ilticacı, vatandaş ne diyorsan.
Onlar her şeye karar verdi.
Bugün daire alanlar işte diyorlarmış ki hatta artık 400 bin dolara daire veriyorlar ya. Yani 100 binlik daireyi de göster, öyle gösterelim, alalım. Yeter ki vatandaş olsun, oy versin filan. Bu durumda yani ülkenin de 80 milyonun önü kesilirken yabancılar tarafından, mülteciler.
Bir de her yer yabancıyken, her yer yabancılar almışken.
Her abi ev arıyorsun, kiracısın, yer buluyorsun, sahibi Lübnanlı çıkıyor. Bilmem taksiye biniyorsun, taksi selamünaleyküm diyor, merhaba diyorsun, almıyor herif. Yani Arap diye duruyor bize. Yani sakallı falan, esmeriz ya. Şimdi bugün tıraş oldum, belli olmuyor. 3 gün sakal bıraksam Arap gibi duruyorum.
Ülkede yani herkesin önü kesiliyor. Yani kiracının önü kesiliyor, vatandaşın önü kesiliyor. 80 milyon önü mülteciler tarafından kesiliyor, yabancılar tarafından. Ülkenin önü kesiliyor abi. Seçim kader seçimi Türkiye'de. 100 yılın kader seçimi.
Yabancılar karar veriyor.
Yabancı oyları çok etkili bu seçimde. Onlar belki de tayin ediyorlar. Aradaki fark küçük bir fark çünkü. <laughs> Böyle bir ülkede federasyon diyor ki Türk oyuncunun önünü kesmeyin diyor.
8 ay.
Abi siz hakikaten şaka gibi ne demek istiyorsunuz? Ben sana söyleyeyim. Ali Sunal'ın o şey var ya, Güldür Güldür Show.
Güldürür.
Ya bak yemin ediyorum sana onu bozarlar ya. Yani Güldür Güldür Show bu çok iyi.
Onlar da iyi iyi yapıyorlar ama.
Hayır, Güldür Güldür Show zaten iyi de
Hani onlar da iyi dokunduruyor bu ara. Onu diyorum.
yani yabancı birine Güldür Güldür Show'la federasyonu şey yapsan derler ki bunlar herhalde tiyatro grubu derler bu Futbol Federasyonu.
Bu kadar mı?
İnanmazlar yani bu kadar. Ne, hangi Türk'ün önünü kesmekle uğraşıyorsun? Hala 3 yerli diyorsun. Bırak abi yarın öbür gün. Peki ben sana söyleyeyim, 4 tane Suriyeli oynamak istedi futbol. Ne yapacaksın? Oynatmayacak mısın? Dün daire alana bugün seçimde oy kullandırıyorsun. 3 gün önce. O adam vatandaş olmuş. Seçimde oy kullanan insan oynamayacak mı Türk takımı, şey takımında? Futbol takımında. 8 tane Suriyeli oynarsa ne sayacaksın onu sen? Yabancı mı sayacaksın, yerli mi sayacaksın ya? Hadi bakalım sual. Üstelik bu Suriyelilerin önünü açan kişi ilk 100 bin Suriyeli benim bildiğim Sayın Erdoğan vatandaş yapmıştı. Şey demişti, rahat iş bulsunlar demişti. Yani engele takılmasınlar diye. O zaman öyle düşünüyordu. Peki 4 tane Suriyeli oynatırım. Hadi gücün yetiyorsa oynatma bakalım. Öyle Alman oynatmaya benzemez ya. 11 Suriyeli oynatacaksın. Ne yapacaksın? Yerli mi sayacaksın, yabancı mı sayacaksın 11 Suriyeli?
Bir de senin zamanında bir şey tweetlerin vardı abi. Hatırlıyorum ben onu. Ülke, hani işte saatin yabancı, araban yabancı, evdeki buzdolabın yabancı, her şey yabancı.
Ya abi ben sormuştum.
Hatırlıyor musun o günü?
Nihat Özdemir'e sormuştum. Dedim ki ya Nihat Bey evinizde bak hayır aileniz dışında yerli olan bir şey var mı dedim.
Bir tane yerli bir şey var mı?
Ben üçlü prize bile razıyım dedim. Yani üçlü priz başka ne olabilir? Yapıştırıcı filan. Hani aklıma gelmiyor şimdi yani.
Her şey yabancı.
Makas, tırnak makası. Buna bile razıyım yani. Evinizde, aileniz dışında yerli olmayan bir şeyiniz var mı? Yok.
Yok.
Hatta işte hep yazdım biliyorsun. Artık çok yazmıştım. Ben de sıkıldım da. Havalimanını işletirken Nihat Özdemir. Almanlar bizi aradığı için gittiğimizde oraya biz de Almanları misilleme için aramıştık. Bir Alman grubu geldi. Ve bizimkiler de onları arıyorlar. Misilleme arıyorlar. Alman kurtlarını arattılar Alman şeyini. Yani misilleme için arattığımız köpekler Alman kurduydu.
Alman.
Hatta o zaman yazmıştık yani. Hadi Türkiye'den bek çıkmıyor, forvet çıkmıyor da köpek de mi çıkmıyor demiştik yani.
<laughs> Alman seçti.
Alman köpeği kullanıyorsunuz filan. O taraftan bakarsan yani. Yani böyle komik bir federasyon var. <laughs> Diyorlar ki illa 3 Türk oynatacağız. Ya bırak. Bırak yani. Yakında federasyon başkanı Suriyeli olacak yani. <laughs> Olacak yani. Hayır öyle gülme yani buna ya.
Abi nasıl gülmem ya?
Evet gülme ya.
Allah aşkına ağlanacak halimize gülüyoruz yani.
Evet tabii.
Hani bari gülelim.
Yani işin acı tarafı şu.
Mesaj geldi abi.
Şurada dükkan kapatıp dükkan arkasında bir alan buluyoruz. O Baba filmindeki biterdik o bizim meşhur baba var ya, Godfather.
Ama güzel.
Orada da böyle restoran kapanır, arkada en ışıklı köşede masada yemek yer.
Bizim programda ne eksik biliyor musun abi?
Neyse.
Şu anda mesela o müziği vereceksin arkada.
<laughs> Böyle dükkanın arka tarafında konuşuyoruz.
<laughs>
Şu konuştuğumuzu Türkiye'de bir YouTube kanalında konuşamıyorsun. Veryansın TV hariç.
Abi YouTube programını seninle bir YouTube programı yaptık.
Tamam abi burada konuşuyorsun.
Başımıza gelmeyen kalmadı.
Kendi YouTube'umuzda konuşuyorsun. Ne olacak yani?
İşte hani başka yerde konuştuğumuzda neler olduğunu hatırla.
Ha. Evet tabii doğru. <laughs> Tabii.
<laughs> Abi hatırlıyor musun? Biz seninle 8 program yaptık.
Evet hatırlamaz mı? Abi nasıl hatırlamam ya?
<laughs> 8 program yaptık.
Beraber gidiyorduk programa ya.
Neler olduğunu sen biliyorsun.
Evet evet.
Sana dediler ki hani 3-5-2 mi konuşsan?
Abi zaten bak şu konuşmayı bir YouTube kanalında yapamıyorsun. Hani bırak televizyonu, radyoyu, şuyu buyu. Orada bile yapamadığımız bir konuşma var. Sadece bunu konuşalım diye kendi kanalımızı...
Abi Allah'tan senin kanal var.
Evet.
O yüzden de bu kanalı biraz daha hareketlendireceğiz. Bu anlamda sözümüzü de tuttuğumuzu, yavaş yavaş tuttuğumuzu söyleyebilirim. Yani çünkü bir önceki programla bu efendim.
Yok yok biz bu video Memo bak iddialıyız bu konuda yani. Daha biz şimdi ikimiz sohbet ediyoruz. Tahmin ediyorum 15 gün sonra sen de yine vaktin olduğu zaman geldiği zaman buraya bir konuk alıp onunla konuşacağız. Yani. Ama konukları başka türlü konuklar seçeceğiz bu sefer konuşmak için yani. Yani şeyi almayacağız. Eski Kayseri'nin sağ bekini veya 30 sene önce bilmem kimi alıp kakara kikiri program yapmayacağız yani.
Kafka.
Bana onu bu hoca bunu demişti. Bana ha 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 öyle programı yapmayacağız yani. O yüzden Türkiye'de bu da klasik bir laf ama biz hepimiz bizim nesil, sen bizden ufaksın. Bizim nesil doğdu ve bu cumhuriyeti kucağında buldu abi, tamam mı hepimiz? Anlamadık bile ne olduğunu yani. Onu anlayamadık, çözemedik yani. Hiçbir şey de ödemedik o zaman. Bedel medel ödenmedi yani. Bir cumhuriyetle büyüdük. Cumhuriyetin imkanlarıyla büyüdük. Hazır vardı cumhuriyet zaten. Abi ne güzel. Ha işte şimdi cumhuriyete borcu var abi herkesin ya, kusura bakma.
Doğru.
Yani ülke ilginç bir ülke olma yolunda. İnşallah bu seçimde hayırlısı olur. Düşüncelerimizde yanıldığımızı anlarız veya farklı düşünmeye başlarız ama bence herkes bulunduğu yerde bir şekilde bedel ödemeli yani. Bu cumhuriyet için iki cümle söylemeli, iki kelime etmeli veya ne gerekiyorsa onu yapmalı. Yani bizler hep cumhuriyetin itmesinde büyüyen nesiliz. O özellikle.
Ama çok o topa girmiyorlar.
Hangisine?
Yani işte o hani iki laf etmeli, iki cümle kurmalı diyorsun ya.
Etmez abi onlar. Evet.
Sen belki bu cümleyi kuran, o topa giren birilerini gördün mü?
Abi şimdi para artık şeyde, aslanın midesinde, ağzında filan dedir yani, tamam mı? O mideden, onun içinde herkes kendini şey oluyor.
Milletin derdi o diyorsun.
Ya ben hatırlıyorum. Neyse tekrar girmiyorum. Başka bir şey var mı söyleyeceğim?
Yok abi, bu cuma akşamını bu güzel sohbetle bitirelim o zaman.
Yani bir şey söyledik mi yoksa biraz daha konuşalım mı?
Yok bence yeterli.
Peki. Zaten Ben yani bunun haftada 3 veya 4 gün yapacağım bu şeyi, video.
İşte bak haftada bu iki oldu abi. Kısmetse yarın da yapalım. Ben onu da düşünüyorum.
Yarın da yapalım. Öbür haftadan sonra da biraz daha şey yapalım.
Yarın da yapalım. Hızlandıralım diyorsun.
Sohbeti yani böyle laklak kısmını azaltıp bence birini alıp onunla konuşalım yani.
Abi zaten program 20 dakika.
Benim 3-4 kişi var Türkiye'de. Benim programa katılır mısın diye soracağım. Bunlar hep benim yazdığım insanlar, yazı yazdığım insanlar.
Okey. O zaman öyle yapalım.
Ben bu insanları hep eleştirdim, yazı yazdım. Yıllardır yazıyorum. Tabii şey kademe yani. AKP'nin üst kademesi tamam bunlar veya o ekip yani.
Hı hı.
AKP ekibi yani.
Kim onlar ya?
AKP'nin futboldaki el ayakları kimse bunlar hepsi yani.
Ha, onları mı çağıracağız?
Ha, hayır diyeceğim ki onlara ya biz size bu kadar yazdık.
Ha, bir cevap hakkınız var mı?
Hayır gelin konuşun soralım diyeceğim yani. Bu ben mi yanılıyorum siz mi yanılıyorsunuz yani.
Okey.
Bence bundan daha güzel program olmaz yani.
Olmaz bence de.
Ben insan onların çıkacağını zannediyorum. Çünkü onlar bizi umursamıyor kimse yani. <laughs> Ne olacak biz konuşsak ne olur? Ciddi anlamda söylüyorum. Güç onlarda, şey onlarda. Ülke onların. Ama bir teklif edeceğim ya. Bu kadar sene sizi yazdık. Belki farkında değilsiniz ama sizin yüzünüzden anamızı ağladı. Hani bunda payınız da çok. Ya gel bir programımıza katıl. Hiç olmazsa soralım sana mesela. Bu futbolu sen niye oynuyorsun?
Bu kadar hakkımız var diyorsun.
<laughs> İyi akşamlar.
<laughs> Bilgin abi görüşürüz.